Babaanne, bu senin hakkın. Ben sonuna kadar inanıyorum. Babam bu, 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 bu pastayı senin elinden mutlaka yer. Ba, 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 baba.
Amca.
Amca?
Amca.
Doktor bey!
Amca.
Dhruv, Dhruv!
Doktor babam.
Babanız tehlikeyi atlattı.
Bu ayak izi suçlunun giydiği terliğin ayak izine çok benziyor. Ama bu buraya nasıl gelmiş?
Thapki. Ne oldu kızım?
Babaanne, Ba Baba Bay Dhruv, anne, babama o gün saldırıyı yapan o asıl suçlunun ay ayak izleri var burada, bakın. Bu, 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 bunun anlamı şu. Biri babamın ilaçlarına başka bir şey karıştırmış.
Thapki, yalvarıyorum sana. O kadar uğraştıktan sonra durumu düzeldi. Lütfen bizi daha da üzecek bir şey söyleme artık.
Anne, ben doğruyuz.
Thapki lütfen. Babamın hatırı için. Bu meseleyi açma.
Efendim, ben de bunu söylemeye çalışıyorum. Babam bu hastanede gü- güvende değil, hayatı tehlikede.
Thapki, yalvarırım sana diyorum. Yoksa ayaklarına dokunmam mı gerek?
Vasu gelin. Biz Balu'yu eve götürelim.
Anne, sen de mi ondan etkileniyorsun?
Lütfen, lütfen biraz mantıklı düşünür müsün?
Bir dakika. Babaanne beni dinle. Burası hastane. Burada yirmi dört saat doktorlar, hemşireler var.
Doktor eve gelemez mi? Balu burada kalmayacak. Ben onu eve götüreceğim.
Ba-
Ama babaanne, bunca olan şeyden sonra doktor babamın hastanede...
O istediğini söylesin ama olan oldu değil mi? Ben onu bunu anlamam. Ben sadece oğlumu eve götürmek istiyorum. Siz anlamazsınız. Balu evde hemen iyileşecektir. Bizimle yaşayacak. Ona biz bakacağız, öyle değil mi? Ben onu eve götüreceğim.
Babaanne bir dakika.
Hastayı muayene etmeliyim.
Peki. Peki doktor.
Doktor bey, biz babamı eve götürmek istiyoruz. Götürebilir miyiz?
Bakın, ona çok iyi bakılması gerekiyor. Eğer özenle bakabileceğinizi düşünüyorsanız o zaman götürebilirsiniz.
Tamam. Elbette bakabiliriz.
Tamam, ben taburcu belgelerini hazırlayayım.
Teşekkür ederim.
Ona ilaç yazdım. Lütfen bunları alın.
Teşekkürler doktor. Şimdi mutlu oldun mu? Babamı eve götüreceğiz. Gel anne.